Merak edilen isimlerden çarpıcı itiraflar.
Psikolojik destek, evet, başladım.
Aşıkların aşk dolu bakışları. Ünlü abilerin yolun başındaki kardeşleri.
Çok heyecanlı, yani kardeş olunca daha heyecanlı oluyormuş.
yirmi altıncı Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri muhteşem bir törenle sahiplerini buldu. Yeni sezonun ilk büyük organizasyonuna ünlü yağdı. Beyza Şekerci, Engin Hepileri çifti ödül töreninin kırmızı halısında.
Yani varlığı çok değerli bir e, ismin üzerine e, çok değerli bir ödül töreni. E, yıllardır hem tiyatro sahnesinde hem sinemada e, yapılan işleri değerlendiren güzel bir jüri. E, benim için çok değerli. Hem ismiyle sağ olsun Kerem abinin de her zaman iyi, e, ev sahipliğiyle çok değerli bir ödül töreni.
Engin Hepileri törende ödül bekleyen adaylardan. Çiftin oğulları Can babasından madalya bekliyor.
Evet, bugün Engin aynı zamanda aday olduğu için de biraz heyecanlıyız.
Evet, heyecanlıyım.
Can bile ondan gelecek sonucu bekliyor, öyle söyleyeyim.
Gerçekten öyle.
Bana bir an önce haber verin dedi. Babam bir de o tabii şey anlıyor, madalyayı alacak mı diyor babası için.
Ha, biraz şanslıyım tabii, şey evde var. E, ayıp söylemesi iki tane.
Evet. Daha önce iki tane var, evet.
Onları görüyor.
İnşallah üçleyeceğiz.
Bunlardan bir tane daha gelecek mi üçleyeceğiz diye <laughs> heyecanla bekliyorum. Benim için ayrı bir değeri var yani.
Şenay Gürler kırmızı halıdaki ünlü isimlerden.
Çok özel bir ödül. Biz, yani ben kendi adıma e, Sadri Alışık hayranı olarak büyüdüm. Ve e, hatta şöyle bir şey de oldu. Ben de bir ödül aldım. En iyi kadın oyuncu ödülü aldım Sadri Alışık e, ödüllerinden. E, heyecanlı bir e, akşam.
Sevgilisi Semih Saygıner'in hayatının anlatılacağı projeye geliyor söz.
Semih Saygıner'in e, hayatı çekilecek.
Projede Semih Saygıner'e Ekin Koç, Şenay Gürler'e de güzel oyuncu Buse Meral hayat verecek.
Son artık rötuşlar yapılıyor ve bu ayın sonunda çekime girecekler. Tabii Semih'le çok heyecanlıyız çünkü bir hayat yaşıyorsun ve o hayatı e, Bir kere Ekin canlandıracak. Şahane bir seçim, muhteşem bir kadro. İkimiz de çok heyecanlıyız. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Beni de e, Buse e, Meral canlandıracak. Ya çok güzel kız, bilmiyorum yani ben böyle hayranlıkla baktım. Çok güzel olacağını düşünüyorum.
Geçtiğimiz haftanın en merak edilen ünlüsü geliyor. Nilperi Şahinkaya'yı sağlıklı görmek yüreklere su serpiyor. Gelin Takımı iki filminin setinde yaşadığı iddia edilen kavga ile ilgili sorularla başlıyoruz sohbete. Nilperi Şahinkaya'nın rol arkadaşı Fırat Çelik'le Burak Deniz'in doğum gününü kutladığı için tartıştığı iddia edilmişti.
Yani bir şeye bağlamıyorum. Ben söylemeyeyim ama her zaman biraz nasıl desem bu tür haberler belki P R için bir şey için bilmiyorum. Birileri tarafından yapılıyor. Hiçbir fikrimiz yok. Ee, ama tabii hiçbir şekilde öyle anlatıldığı gibi ağır bir mesele değildi. Ama her zaman başımıza böyle şeyler geliyor biliyorsunuz.
Burak Deniz'i kıskandığı için yaşandığı da iddia edildi tartışmanın.
O haberle ilgili kıskançlıktan bahsedildi ama o kişiyle ilgisi hiç yoktu.
Bu röportajdan birkaç gün sonra Nilperi Şahinkaya ile Burak Deniz arasındaki hakaret davası da karara bağlandı. Adana on beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davada mahkeme yeterli ve kesin delil bulunmadığı gerekçesiyle Burak Deniz'in beraatine karar verdi. Ve geçen haftaki korkutan paylaşımı, intihar ettiği bile iddia edildi Nilperi Şahinkaya'nın. İlk olarak bir düzeltmeyle başlıyor ve kameraların çektiği evin kendisine ait olmadığını söylüyor.
Bir binanın dışı çekilmiş, evde ışıklar kapalı diye. O bina bana ait değildi mesela.
Annesini kaybetti kısa süre önce Nilperi Şahinkaya. Hayatının en büyük acısını yaşayan genç oyuncuya bu acı ağır gelmiş.
Ben hiçbir zaman bu kadar büyük bir acı yaşamadım. Çok büyük acılar yaşadım ama ilk defa bu kadar büyüğünü yaşıyorum ve maalesef insan gördüm ki bazı acıların içinde kaybolabiliyor ve dürtüsel davranıyor. O yüzden tam olarak sebebini söyleyemiyorum. Yani o anda öyle yazdım, onu paylaştım. Çok, çünkü acı çok ağır geldi ama e, öyle ilaç içme, intihar etme öyle şeyler söz konusu değildi.
Neyse ki paylaşımında anlaşılan kadar ağır bir travmanın içinde değil.
Evet, evet çok zor. Yani gerçekten zor ama e, gördüğünüz gibi hayattan kopmamaya gayret ediyorum. E, alışmaya, toparlamaya gayret ediyorum. Bundan sonra inşallah e, her şey daha iyiye gidecek.
Bu süreçte psikolojik tedavi de görmeye başlamış Nilperi Şahinkaya.
Psikolojik destek evet başladım. Gerekli görüyorum. E, başladım.
Cemal Hünal gecenin ödül bekleyen isimleri arasında.
Benim için çok büyük bir onur. Çok önemli bir ödül töreni. Çok iyi oyuncular var aday. Çok iyi projeler var aday.
Bunların arasında adımın geçmesi benim için gerçekten bir şeref.
Esra Ruşan, Yeter adlı tiyatro oyunuyla ödüle aday.
Tiyatroyla aday gösterilmek çok özel bir şey, önemli bir şey. Ee, kültür sanatın bu kadar kurak olduğu bir zamanda insanları bu şekilde, yani oyuncuları, sanatçıları böyle cesaretlendirmek bence önemli.
Show T V ekranlarının sevilen dizisi Bahar'da da rol alan Esra Ruşan, sezonun iyi başladığını söylüyor.
Bahar devam ediyor. O böyle heyecanlı. Yeni bir sezona girdik. Seyircimiz bizi çok özlemiş yani merakla bekliyormuş. Ben de şaşırdım.
Bu sırrı benimle sakladığın için, hep yanımda olduğun için e, gerçekten hakkını ödeyemem. Sağ ol. E, ve Evren, sana çok teşekkür ederim.
Caner Cindoruk törene gecede tiyatro dalında ödül bekleyen kardeşi Münir Can Cindoruk'la birlikte gelmiş.
Çok heyecanlı, yani kardeş olunca daha heyecanlı oluyormuş. Ee, kendim aday olsam bu kadar heyecanlı olmazdım.
Aday olmak bile çok başlı başına bence çok güzel bir olay burada. Ee, ya burada olmaktan çok mutluyuz.
Aybüke Pusat Furkan Andıç çiftinin aşk dolu bakışlarla birbirlerine kırmızı halıda kırmızı kalpler sunduğu görüntülerle devam ediyoruz. Aybüke Pusat konuşmadan törene geçerken Furkan Andıç ödüle aday olmanın heyecanını dile getiriyor.
Büyük kıymet, çok büyük değer. İnşallah da sen alırsın. Ya çok büyük gurur gerçekten böyle bir organizasyonda aday olmak bile e, çok büyük gurur verici bir şey.
Merve Dizdar eşiyle törende. Kırmızı halı uyumlarına dair sorular eğlendiriyor çifti.
İyiyiz değil mi bugün?
Ben işten geldim. <laughs> O yüzden.
Cengiz Bozkurt törendeki isimlerden. Selçuk Yöntem ve Zuhal Olcay'la birlikte oynayacağı müzikalin heyecanını yaşıyor ünlü oyuncu.
Selçuk Yöntem, Zuhal Olcay, ben bir müzikal çalışıyoruz.
Damla Sönmez dantel detaylı beyaz elbisesi, saçı ve makyajıyla gecenin şık hanımlarından. Ödül töreninin önemine şu sözlerle vurgu yapıyor güzel oyuncu.
Çok mutluyum, çok kıymetli bir ödül töreni. Ee, yine e, sinemadan da tiyatrodan da e, arkadaşlarımızın izlediği işleri onurlandırmaya geldik. Geçen sene ödül vermek için buradaydım. Bu sene tekrar aday olmak çok güzel.
Yaşadığı tatsız olaylarla gündemdeydi Okan Karacan bir süre önce. Birkaç yıl önce eşiyle yaşadığı tartışma ve sokak ortasında çıkardığı olayla gündeme gelmişti.
Eşi Zeynep Hanım'la o tatsız günleri geride bırakmış Okan Karacan. Yeniden aile olmak için de bir çağrısı var.
Barıştık. Ee, çok medeni bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Hafta sonları çocuklar geliyor. Çocuklara ben bakıyorum. Zeynep Hanım da iyi. Ondan sonra e, buradan kendisine zeytin dalı uzatıyorum. E, <laughs> İnşallah sizin aracılığınızla tekrar e, inşallah güzel günler aile ortamını sağlayabiliriz.
Tedavi görmüş Okan Karacan medyadan uzak kaldığı süreçte.
E, ben elli iki gün biliyorsunuz özel bir hastanede tedavi gördüm. E, herkese kafasıyla ilgili sıkıntı olan herkese e, tavsiye ediyorum. Çok iyi geliyor. O yüzden e, tüm doktorlarıma, ekibime de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ödül töreninin girişinde Nejat İşler, Rıza Kocaoğlu ve Erkan Kolçak Köstendil'i görüntülüyoruz. Nejat İşler ve Rıza Kocaoğlu salona geçerken Erkan Kolçak Köstendil ile birlikteyiz. Bir Sadri Alışık hayranı ünlü oyuncu.
Çağının çok ötesinde bir sanatçıydı. Ee, hala bugün bile aynı dönemde herhangi bir yaş skalasını geçmeden hem komediyi hem dramı aynı e, kendi yaşının, o yaşının döneminde yapabilmesi dünyada da e, henüz çok fazla <laughs> rastlanan bir şey değil yani. Dünyada da Sadri Baba yani.
Show T V ekranlarında izleyiciyle buluşan Veliaht dizisinin iyi bir başlangıç yapması soruluyor ünlü oyuncuya.
Güzel oldu herhalde. Seyirci de mutlu. Ee, bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız.
Oğlun sözünü tuttu. Hakkın olan ne varsa almaya gidiyoruz. E zamanı geldi.
Geçiyoruz ödül törenine. yirmi altıncı Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri töreninin açılıştaki sürprizi, yüzüncü doğum günü kutlanan Sadri Alışık'ın yapay zeka ile oluşturulan görseli oluyor.
Çok yaşayın siz. Siz yaşadıkça ben de yaşıyorum. Çolpan ve ben aday olan tüm meslektaşlarımızı kutluyor, başarılar diliyoruz.
Sadri Alışık'ın yapay zeka videosu seyircileri selamlarken Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını diliyor.
Hepinize çok selam ve sevgimizi yolluyor, Kerem ve Sadri'yi hasretle kucaklıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada Fenerbahçe de artık şampiyon olsun.
Babası rahmetli Sadri Alışık'ın yapay zeka ile oluşturulan videosunu duygu dolu gözlerle izleyen Kerem Alışık böyle yansıyor kameralara.
Öyle ya, aslında ben bütün ömrümü, bütün duygularımı hep sizlerle yaşadım. Çok şey borçluyum size. Siz benim her zaman gökyüzüm oldunuz.
Gecenin belli başlı ödüllerine gelince sinema dalında en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülü Özge Özberk'in oluyor.
Takıntılar filmiyle Özge Özberk.
Ben de bu ölümsüz geceyi, ölümsüz ustamın ölümsüz selamıyla e, sizlere iyi akşamlar diyerek vedalaşıyorum. Teşekkür ederim.
Ekrem Bora yılın en iyi çıkış yapan oyuncusu ödülüne genç oyuncu Mina Demirtaş layık görülüyor.
Ekrem Bora yılın en iyi çıkış yapan oyuncu ödülü Beraber filmiyle Mina Demirtaş.
Bu ödülü kendi alanında canla başla çalışan, üreten, sözünü sakınmayan, e, hakkını savunan tüm gençler adına alıyorum. Biz gençlere olan güveniniz için tekrar teşekkür ederim.
Sinema dalında yılın en başarılı erkek oyuncusu Cengiz Bozkurt'a giderken en başarılı kadın oyuncu Nur Sürer seçiliyor.
Komedyada kara komedi dalında yılın en başarılı erkek oyuncusu Mucize Aynalar filmiyle Cengiz Bozkurt.
Layık gören herkese teşekkür ediyorum.
Yılın en başarılı kadın oyuncusu Mukadderat filmiyle Nur Sürer.
Tiyatro dalında yılın en başarılı kadın oyuncusu ödülünü Esra Ruşan ve Gizem Erdem Yeter adlı oyunla alıyor.
Yılın en başarılı kadın oyuncusu. Yeter oyunuyla Esra Ruşan ve Gizem Erdem.
Biz bu oyunu tüm e, yeter diyebilen kadınlar için e, yapmaya çalıştık.
Ödül töreninin sonunda Nejat İşler'i görüntülüyoruz. Rıza Kocaoğlu ile birlikte törenden çıkan İşler kameralardan kaçıyor.
Oho, uzadı işte.
Efendim kısa bir konuşsaydık Nejat Bey.
İyi böyle ya.